Bilgen Sakal, Deniz Kahraman'la birlikte gün içi piyasa değerlendirmesini sizlerle paylaşıyor olacağız. Deniz, günaydın.
Günaydın.
Başlayalım istersen.
Ekonomik gelişmelere dair kısa bir bakış yapalım. Dün piyasada en fazla oynaklık yaratan gelişmenin Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı olduğunu gördük. Avrupa Merkez Bankası tüm faiz oranlarını sabit tutma kararı almasına rağmen oldukça oynaklık yaratacak kararlar açıkladı. Avrupa Merkez Bankası aylık bazda 80 milyar euro tutarında olan varlık alım programına Nisan 2017'den itibaren 60 milyar euro olarak Aralık 2017'ye kadar, yani 9 ay daha devam edecek. Piyasa beklentisi varlık alım programının süresinin mevcut miktarla birlikte 80 milyar euro olarak Eylül 2017'ye uzatılması yönündeydi. 6 aylık bir uzatım. Halihazırda yapılan uzatım varlık alım programının bilanço üzerinde daha fazla büyütücü etki yaratmasını sağlıyor. Bu karar akabinde de Euro dolar paritesi önce değer kazandıktan sonra değer kaybetti. Sebebi varlık alım programının miktarı azaltıldığı için ilk etapta likiditenin kısılacağı yönünde bir fiyatlama oldu. Ancak Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi'nin basın toplantısında varlık alım programının miktarının azaltılmasının varlık alım programının kademeli olarak ilerleyen dönemde de azaltılacağı anlamına gelmediğini söyledi. Bu ne demek oluyor? Varlık alım programına 60 milyar euro olarak ilerleyen dönemde de en azından 2017 yılı boyunca devam edilecek. Gerekmesi durumunda da bu süre her zaman uzatılabilir. Bir diğer yandan şöyle bir nokta daha vardı. Avrupa Merkez Bankası hali hazırda mevduat faizi olan eksi 0,40 altında faize sahip olan tahvilleri satın alamıyordu. Bu düzenlemeyle birlikte, son yapılan ifadeyle birlikte, son yapılan açıklamayla birlikte gerekmesi durumunda mevduat faizi altında faize sahip olan tahvilleri de satın alınabileceği ifade edildi. Bu ne demek? Çok daha fazla sayıda varlık alım programı kapsamında ECB portföyüne dahil edilebilir. Bu da ilerleyen dönemde daha büyük bir ECB bilançosu demek olur. Fed'in sıkılaştığı, ECB'nin daha genişlemeci bir para politikası yürüttüğü denklemde Euro'nun değer kaybetmesi beklenir normal şartlar altında. Gelişmeler bu şekilde. Ancak çok ciddi bir oynaklık yarattı. Çünkü ECB'nin iletişimi oldukça karmaşıktı. Varlık alım programının miktarını azaltıyorlar. Fakat ilerleyen dönemde varlık alım programının süresini uzatıyorlar. Diğer yandan gerekmesi durumunda mevduat faizinin altında sahip olan tahvilleri de satın alabileceklerini söylüyorlar.
Düşürüyorlar.
Diğer yandan 2017 yılı Ocak ayında varlık alım programının kompozisyonunu değiştirebileceklerini söylüyorlar. Burada belki farklı varlık sınıfları da ECB bilançosuna dahil edilebilir, ECB portföyüne dahil edilebilir. Bu da çok sayıda varlığın dahil edilmesi demek. Sıkılaşma mı genişleme mi ilk etapta bir kargaşa yarattı.
Karmaşık.
Küresel piyasalarda da oynaklık çok ciddi yükseldi. En büyük etkiyi de zaten dolar TL'de gördük. Aynı saatlerde de Başbakan Binali Yıldırım'ın ekonomi koordinasyonu toplantısında alınan kararları kamuoyuyla paylaştığını gördük. Burada işte 250 milyar TL'ye kadar bir kredi hacmi yaratılması ve reel sektörü desteklemek için alınan çeşitli tedbirler var. Ekonomik büyümeye destek olacak, şirketler kesimini destekleyecek gelişmeler bunlar. Diğer yandan para politikası referansına da şöyle yer verildi Yıldırım'ın açıklamasında. Merkez Bankası para politikasına dair olan her türlü kararı serbest bir şekilde alabilir. Bu kendilerinin oyun alanıdır. Kendileri karar verir ifadesinde bulundu. Burada zaten topu Merkez Bankası'na attı. Merkez Bankası da ilerleyen dönemde fiyat gelişmelerini ve enflasyonu etkileyen tüm dinamikleri yakından izleyerek bu doğrultuda gereken hareketi, gereken adımı, gereken adımları, gereken tedbirleri alacaktır ifadesini kullandı. Bir Avrupa Merkez Bankası'ndan bu yana varlık fiyatlarının nasıl hareket ettiğini ölçmeye çalışalım. Burada dün boyunca bakalım 23.59'a kadar dün 15.45'ten varlık fiyatlarını incelemeye çalışalım. Neler olmuş, neler bitmiş. Çünkü ortalık bayağı bir karışmıştı. Euro dolar paritesi %1.75 oranında değer kaybetti dün. ECB'nin faiz kararı ve işte Mario Draghi'nin basın toplantısı akabinde %1.75 değer kaybederek 1.0613'e kadar geriledi. Türk lirası da en fazla değer kaybeden para birimi oldu dün. Çünkü önceki 3 günde, 2 günde de TL çok ciddi değer kazanan bir para birimiydi. Bunun bir miktarının geriye verildiğini görüyoruz. Diğer yandan İngiliz sterlini malum oynak bir para birimi, oynaklığın yüksek olduğu bir para birimi. Bloomberg Dolar Spot 0.72 oranında değer kazandı. TL'de %1.23 oranında değer kaybetti. Bloomberg Dolar Spot'la küresel anlamda doların değer kazanmasıyla paralel olduğunu da söyleyebiliriz aslında. Çok da büyük bir fark yok. 0.5'lik bir risk primi var sadece üstünde. Borsalar tarafında bir iyimser hava hakim. Neden? Avrupa Merkez Bankası genişlemeye devam edecek. Genişlemeye devam edecekse de borsalar olumlu etkilenmeli buradan. Diğer yandan Türkiye CDS'inde keskin bir yükseliş söz konusu. Bu da aynı o aşırı olumlu tepkinin bir geri dönüşü. Dolar TL'de aynı grafiğe bakalım. Sürekli takip ettiğimiz grafiğe bakalım. Fiyat seviyesi ne söylüyor? Buna dair bir takım fikir yürütmeye çalışalım. Ana hikaye zaten dolara çok ciddi bir giriş olmuş, TL'ye çok ciddi bir giriş olmuştu önceki günlerde. Bunun tersine fiyatlandığını gördük. Bu kanal içerisinde hareket ediyoruz. Dün gün içinde en düşük 610 birimlik ortalama olarak izlediğimiz 3.35-46 seviyesini gördük. 3.35-46 seviyesini ilerleyen dönemde işte trend değişimi açısından önemli bir seviye olarak izlemekteydik zaten. Burada bir değişiklik yok. Diğer yandan backtesting fonksiyonundan ulaştığımız 34 birimlik RSI zaten yakın takibimizde olan bir göstergeydi. Ve burada kesişmenin olmasıyla birlikte sert bir yükseliş görüldü. Bu da zaten yani bu resim çerçevesinde izlediğimiz bir nokta. Bu sert yükselişin ardından bugün ne olabilir? Bugün bir miktar geri çekilme olabilir. Sebebi de dünkü aşırı tepkinin yeniden normale dönüşle sonuçlanması diyebiliriz. Ne var burada? Aşağıda 3.43.10. Zaten 3.43.76'dayız. 3.43.10 seviyesi kısa vadeli destek. 3.43.10 seviyesi altında yeniden 3.38'lere doğru bir geri çekilme olabilir. Bu kanal içerisinde kalıp kalamayacağı önemli dolar TL paritesinin. Diğer yandan Eurobond'a bakalım. Eurobond tarafındaki hareketler daha şey oluyor. Daha güvenilir mi diyelim, daha oynaklığın daha düşük olduğu mu diyelim. Akıllı paranın hareket ettiği nokta genelde tahvil tarafında oluyor. Dün Eurobond'da 2034 Eurobond'dan bir çıkış yaşanmış. Son 2 günlük girişten sonra bir çıkış. Bugün ne yapacağını takip edeceğiz. Aksi durumda burada bir oynaklık gözlenmesi durumunda, orada yeniden bir satış gözlenmesi durumunda TL varlıklara yeniden temkinli yaklaşabiliriz. Şu an için ama hala olumlu bir seyirden bahsedebiliriz. Şimdilik en azından. Gelişen ülkeler kur endeksi ne yapmış? Gelişen ülkeler kur endeksi aynı çerçevede ilerlemeye devam ediyor. Bu düşüş trendi içerisinde kısa vadede yine bu kanalın içinde kalıp kalmayacağı önemli. Dün küçük bir geri çekilme yapmış, düşmüş ve yeniden toparlamış. Burada şeye dikkat etmekte fayda var. Bir de gelişen piyasalardaki görüntüye bir bakalım. Gelişen piyasalarda durum nedir, ne değildir? Ilımlı bir görüntü hakim. CDS tarafında da, kur tarafında da burada şey baksak aslında fena olmayacak.
Bir de bugünkü görüntüye bakalım. Bugünkü görüntüde Avustralya doları artı 0.26. Avustralya doları güçlüyse işte TL de buradan payına düşeni alabilir. TL likiditesinde dün ciddi bir sıkışma mı oldu diyelim. Kotasyon girmekte geciktiler mi diyelim, bir takım şeyler oldu. Bir süre bir ara bir offer'dan daha büyüktü. Böyle ilginç fiyatlamalar oldu. Şu an bid-ask spreadler fena gözükmüyor. Dolar TL bakarsak eğer bir bakalım. Görüntü nedir? Dolar TL'de de malum likidite sıkıntısı saat farkından da ileri geliyor. Londra'nın saat 9'u bizde 12'ye kaymaya başladı. 11'den önce neredeyse işlem alınamıyor gibi bir şey. Hazine tarafında. İşlem alınamadığı için de böyle sert hareketler likiditenin düşük olduğu dönemde TL üstünde işlem yapan yatırımcıların saat 12 sonrasını beklemesi en azından fiyatın yönüne karar vermek açısından önemli olabilir. Buraya dikkat çekmekte fayda var. Gelişmeler bunlar. Bir de opsiyon tarafına da bir bakalım. Dolar TL'de dün yaşanan hareketteki, dün yaşanan yükselişi opsiyon tarafı desteklemiş mi sorusuna bir cevap aramaya çalışalım. 25 delta risk reversal dün yaşanan hareketi pek de umursamış gözükmüyor. Bir 3 aylık dönem. Diğer yandan bir yıllık dönem, yok 3 ay, yine 3 aylık dönem. Implied volatility'de çok keskin bir yükseliş yok. Dolar TL'de dün yaşanan hareketi Avrupa Merkez Bankası kaynaklı bir oynaklık olarak görüyor. Bugün içerisinde yeniden işte 3.38'lere doğru sakinleşme eğiliminde bir halde görmeyi en azından umut ediyoruz diyelim. Ana yön şu an sakinlik yönünde. Avrupa Merkez Bankası dün biraz ortalığı karıştırdı ama bugün Avrupa Merkez Bankası'nın adımları net olarak genişlemenin devamını içerdiği için işte sonuçta adamlar varlık alım programından çıkmıyorlar.
Hı hı.
Varlık alım programını azaltmayı tartışmıyorlar. Böyle bir durumda da zaten yeniden piyasa koşullarının normalleşmesi beklenir. Bu durumda gelişmeleri izliyor olacağız. Zaten teknik görüntüde de her bir şey trend dışına çıktı. Böyle farklı fiyatlamalar oldu.
Evet.
Dilersen alalım senden onları.
Evet, ben de teknik seviyeleri o zaman Deniz'e aktarayım.
Altınla başlayalım yine bugünkü teknik analizlerimize. Altında yine 4 saatlik grafiğe baktığımızda yeşil renkle gösterdiğimiz düşüş kanalının içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. Kanal üst bantları olan 1178 seviyelerine değmesinin ardından dün gün içerisinde kısa vadeli düşüş hareketlerinin başladığını gördük burada. Zaten düşüş trendi bizim orta vadede şu an için izlediğimiz bir trend. Düşüşlerin devam etmesi durumunda, yani 1178 altında kalması durumunda 1160-1145 gün içerisinde takip edilebilir. Bu da kanalın alt bantlarına doğru denk gelecektir. Yatırımcıların yükselişler açısından 1178'in üzerindeki 4 saatlik açılışları takip etmesi gerekiyor eğer yukarı yönlü işlem yapacak olan yatırımcılarımız varsa. Euro dolar tarafında yine düşüş trendinin hala şu an için sürdüğünü görüyoruz. Dünkü açıklamaların ardından volatilite yaşansa da yeniden aşağı yönlü hareketlerin sürdüğünü gördük. Burada da 1.0630 geçtiğimiz haftanın başından bu yana da aslında sıklıkla tekrar ettiğimiz kırmızıyla gösterdiğimiz çizgi 1.0630'un altında kalması durumunda aşağı yönlü hareketler devam edebilir diyelim. 1.0415 seviyelerine doğru yukarı yönlü hareketler açısından 1.0630'un üzerinde kalması teknik görünümde önemli. Dolar Türk Lirası tarafında da yine dün düşüş hareketleri başladı ancak yine bu sabah saatlerine baktığımızda doların 3.45 seviyelerin üzerinde işlem gördüğünü görüyoruz. Gün içerisinde 3.43 seviyeleri önemli destek. 3.43'ün üzerinde kaldığı takdirde yukarı yönlü hareketler beklenebilir. 3.43'ün altına sarkması durumunda da aşağı yönlü hareketlilik yaşanabilir diyelim. Petrol tarafında çok sert bir hareketlilik yok. Hareketlerin sınırlı kaldığını görüyoruz. Burada destek olarak 52.75, direnç olarak yatırımcılar 54.85 seviyelerini takip edebilirler. Pound dolar tarafında da yine hareketlilik açısından 1.25.55 desteği önemli. 1.25.55'in aşağı kırılması durumunda saatlik ya da 4 saatlik açılışlarda 1.25.55'in altında yapılması durumunda aşağı yönlü hareketler gelebilir. 23.40'lara doğru, üzerinde kalması durumunda da 26.95'lere doğru kısa vadeli alım fırsatları verebilir yatırımcılara. Dolar Japon yeninde de yine 4 saatlik grafiğe baktığımızda kırmızıyla gösterdiğimiz alanda bir yükseliş trendinin olduğunu görüyoruz şu an için.
Kanalın altına sarksa da yeniden içerisinde işlem görüyor şu an için. 114, 124.30'un üzerinde kalması durumunda yukarı yönlü hareketler gelebilir. Gün içerisinde de 112.60 seviyelerini takip edeceğiz destek olarak. Direnç olarak da yatırımcılar 114.30-115 seviyelerini takip edebilirler. Son olarak endekse bakacağız. Endekste geçtiğimiz haftalardan bu yana hep telaffuz etmiştik. 10.800'lerin üzerinde kalması durumunda yukarı yönlü hareketler devam edebilir diye. 10.800 seviyelerinin üzerinde hafta içerisinde kaldığını görüyoruz. Bugün içinde 11.220 seviyeleri aşılırsa 11.400'lere doğru bir hareket gelebilir. 10.985 seviyelerinin altında kalması durumunda da yine 10.800 seviyelerine doğru geri çekilmeler gözlemlenebilir. Açılışları takip ediyor olacağız. Yine dolar tarafından, Amerika tarafından gelecek olan haberlerle bugün doların seyrini de takip ediyor olacağız gün içerisinde. Benim ifade edeceklerim de bu kadar ama kapatmadan önce eklemek istiyoruz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu tavsiyeler mali durumunuz, risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir diyelim. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.